Merhaba, ben Güler Gür. Sigorta hayatımızdaki en büyük endişelerin basit bir çözümüdür. Kendimizi güvende hissetmek için önemlidir. Bugün son derece renkli bir isim, sosyal medya fenomeni, yazar Oğuzhan Uğur'la konuşacağız. Kendisinin eğlenceli dünyasına konuk olacağız. İşte Hayat başlıyor. Çok yoğunsun.
Aa, hoş geldin. Evet ya, çok yoğunum.
Hoş bulduk.
Kaybettim çocukluğumu geri kazanmaya çalışıyorum.
<laughs> Peki, beraber bulalım.
Hoş geldin. Nasılsın? Ah, yaşasın.
Ee, sen?
Ben deyim. Yılmaz mısın?
Tabii. Oğuzhan ne güzel bir mekan.
Aa, çok teşekkür ederim. Daha ileri senin olsun Gülerciğim.
İnşallah.
<laughs>
<laughs> Bütün çekimleri burada mı yapıyorsun? Hepsini toparladın herhalde.
Tabii.
YouTube ve diğer çekimlerin tamamı burada oluyor.
Tabii artık izleyicili çekimlere de başladık. İzleyiciler için de büyük bir mekan gerekiyordu. Biz de etinden sütünden faydalanıyoruz mekanımızın. Hem bazı etkinlikler oluyor, partiler oluyor. Hem gösterilerimizi burada yapıyoruz. Hem bilet satabiliyoruz. Ekstra içeride böyle green box stüdyoları oluşturduk. Kafamızda zaten daha önce çekmeyi planladığımız o diğer formatları da burada hayata geçiriyoruz. Çok mutluyuz yani. Bütün her şey, bütün konular, işte çekimler, programlar tek bir merkezde toplandı. Büyük ama rahat ettiriyor bizi.
Ya evet, çok keyifli. Şimdi ben Y kuşağı olduğum için <laughs> hani bizim dönemimizde ünlülere diyorum ben diyeceğim. Ünlülere ulaşmak çok zordu. Onların program yaptıkları yerlere gitmek, yakından görmek ya da ulaşmak bayağı bir zordu. Şimdi bir e, YouTuber diyeceğim sana.
Lütfen. Nasıl istiyorsan.
E, sohbetine, her şeyine gelip burada seyirci olarak da katılmak mümkün.
Tabii.
İnanılmaz keyif. Şimdiki kuşak şanslı diyelim o zaman.
Yani evet, şimdiki kuşak çok şanslı. Şimdilerin ünlüleri çok şanssız ama işte. Terse döndü. Aa, çaylar geldi.
Neden? Kötü mü?
Efendim şöyle düşünün. Şimdi Serdar Ortaç, buradan selamlar kendisine. Zamanında albüm çıkartıyor. İnsanlar böyle sokakta koşuyorlar, üstüne atlıyorlar. Böyle çok seviyoruz diyorlar. Böyle kırt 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 makineler vardı biliyorsun.
Hı hı.
Fotoğraf çekiyorlar. O makine de yanındaysa. Yoksa gidip ailesine anlatıyor. Diyor ki ben bugün diyor Serdar Ortaç'ı gördüm şöyle böyle. Şimdi Twitter çıktı, sosyal mecralar çıktı. <laughs> Serdar Ortaç mesela büyük ihtimalle Twitter çıkana kadar o Türkiye'nin starıyım, herkes beni çok seviyor zannediyordur. <laughs> Mesela Twitter çıkınca millet hakkında ne düşünüyorsa yazmaya başladı. Bizim hakkımızda da yazıyorlar. Herkes herkes hakkında bir şeyler yazıyor. Tabii ki Serdar abi bir örnekti. Üzerine alınmasın. O yüzden aslında bizim için kötü oldu ama seyirci için elbette çok güzel oldu. Ne zaman isteseler etkinlik var.
Ya tabii orası farklı bir alan. Şimdi fikirleri yazmak yani bir, bir yere kadar herkesin müsaadesi olmalı ama onun da bir e, yasal bir takım şeyler geldi, yaptırımlar geldi. Artık o kadar da kolay ve rahat değil. Ama
Korkuyorum ama işte birisi düşünsenize benim hesaplarımı hacklese, benim adıma bir şey yazsa, yani artık herkesin dili açıklaması Twitter'da olduğu için siyasetçiler bile Twitter'dan biliyorsun basın açıklaması yapıyor yani.
korkma Oğuzhan, onun da sigortası var biliyor musun?
Nasıl? Yani attığımız tweetlerin sigortası mı var ya da sosyal paylaşımda?
Evet. Tweetlerin sigortası değil de biraz önce söyledin ya hesapların hacklenmesi vesaire bu, bu durumları için e, siber güvenlik poliçeleri var.
Hı hı. Evet. Peki itibarımı geri verebiliyorlar mı bana?
İtibarını değil, orada şey var, e, dava açılıyor.
Yani bir şekilde mahkemeye başvuruyorum ben benim hesaplarım hacklendiği için.
Sen başvurmuyorsun. Sen bir siber güvenlik poliçesi yaptırdıysan e, hesabın hacklendi.
Hı hı.
Hacklendikten sonra poliçen gereği sigorta şirketin senin hesabını poliçe başladığı anda e, çalıştığı firma kanalıyla güvence altına alıyor.
Hmm.
E, o hesabın hacklendiği e, mecradan hesap geri alınıyor ya da senden orada bir şey isteniyor.
Mecradan. Hı hı.
E, hesabını sana vermek adına bir ödeme isteniyor.
Hı hı.
Sen o ödemeyi yapıyorsun, sigorta şirketinde sana e, geri dönüştürerek ödemeni yapıyor ve orada bir takım kayıplar var. Mesela e, kredi kartı bilgilerin gidebilir, kimlik bilgilerin gidebilir.
Hı hı.
İşte bunları geri alırken ya da e, tahsil etme durumunda sigorta şirketinin avukatları devreye giriyor, senin adına bu işlemleri yapıyorlar.
Ha, güzel. Kolaylık sağlıyorlar yani.
Kolaylık sağlıyorlar kesinlikle.
Enteresan. Bizim çok ürktüğümüz bir şey o yani.
Evet, evet.
Sigorta demişken bak farkındaysan limonlu çay içiyorum. Sesimden de anlamışsındır. Klima çarptı bana. Yani sigorta diyorsak asıl meseleyi buraya getirelim yani.
Ya klima çarpması diye bir teminatımız e, yok.
Yok mu? Aa, olur mu efendim?
<laughs>
Hacklenme diye teminatınız var. Klima çarpması niye yok?
Yok ama sağlık sigortan varsa şayet sağlık sigortanı e, arzu ettiğin şekilde kullanabiliyorsun.
Ha, bravo. Nasıl yani? Mesela sesim hafif böyle kalınlaştı. Birazcık böyle genzim akıyor falan. Şimdi hemen ben gidip sigortam var diye oh bana bütün müdahaleleri yapın diyebiliyorum değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle diyebiliyorsun.
Harika.
Hatta ve hatta sen kendin gitmeyip e, olduğun yere ikamet adresine çağırabiliyorsun da.
O kadar.
O kadar.
Geçen aylarda bir bağırsak enfeksiyonu yaşadım ben. Bir anda geldi yani. Çalışırken bir anda bir sancı geldi. Gittim hastaneye. E, son zamanlarda memleketin durumu da malum biliyorsun fiyatları. Hastanede Sağlam bir sağlam bir rakam çıktı ama sigortam vardı ve hiçbir şey ödemeden çıktım.
Çok ciddi bir rakam ödedim.
Hani aman ben yıllardır işte boşuna mı ödüyorum efendim, hiç hasta olduğum yok, öksürmüyorum dahi niye ödüyorum sigortayı da demedim. Çünkü orada e, gösterilen ilgi alakanın yanı sıra çıkan ücretin sigorta tarafından karşılanması elbette beni hasta hasta mutlu etmişti.
Esasında şu var, yani tek sağlık poliçelerinde değil, sağlık sigortalarında değil.
Hı hı.
Diyorum ya, sektör esasında o kadar güzel imkanlar tanıyor ki bizim poliçelerin içerisinde verdiğimiz küçük küçük teminatlar var.
Hı hı.
Asistans hizmeti, böyle mini mini hizmetler var.
Hı hı.
Ufak ufak, küçük küçük yazılarla yazdığımız. Onları öğrenip onları kullanmak lazım, biliyor musun?
Öyle mi?
Bunlar hem senin bir dahaki sene e, bu hasarlılık bölümü var ya, hmm, kötü sigortalı bu çok kullanıyor durumundan seni uzaklaştırır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hem poliçen zarar görmez hem de sen e, hizmet almış olursun şirketinden.
Hı hı.
Güzel güzel e, detaylar var esasında.
Ya süper. Bunları tabii öğrenmek için de sizin gibi bilgili insanlara başvurmak lazım. Çünkü biz sigorta bizim için çok da hani öğrenilmesi gereken bir şey değildi evvelinde. Ama şimdi ne kadar gerekli olduğunu anlıyoruz sizin gibi insanlar böyle programlar yapınca. Çünkü bizim için sigorta, işte araba alıyoruz, sigorta yaptırdın mı? Nereden sigorta yaptırdığımızı bile bilmiyoruz. Ha yaptırdık diyorlar. İşte polis durdurduğu zaman sigortası var mı kardeşim? Var. Tamam o bana yeter diyorlar. Geçiyorlar. Zorunlu deprem sigortası malum biliyorsun insanların konutlarıyla ilgili. Yani çok fazla detaya girmediler. Çok fazla kağıt karıştırmadı insanlar ama sizin gibi insanlar işte gelip sigortanın ne kadar önemli ve ne kadar kapsamlı olduğunu anlatıyor bize. Güzel, çok mutlu oldum.
Burada aslında e, sana çok görev düşüyor. Çünkü bizim sektörümüzde sigortalılık e, durumuna bakıldığı anda yaş seviyesi çok yukarıda.
Evet.
Bizim gelmek istediğimiz yer esasında Oğuzhan'cığım, gençlerin de sigortalanması ve bu konuda bilgi sahibi olması lazım.
Tabii, tabii. Özellikle yani gençlerin tabii bu konuya e, uzak bakmasının sebebi de gençler. Onlar için uzun, büyük bir hayat var ve doğal olarak bir gün sonrasını çok da tahayyül etmiyorlar kafalarında. O yüzden bizim yaşta insanlar daha detaylı, daha e, özenli bakıyorlar bu sigorta konusuna ama gençlerin sigortayla ilgisi işte telefon aldıkları zaman ekstra yüz lira daha ödeyip telefonunuzu sigortalatmak ister misiniz dediklerinde verilen yanıt. Kimisi vermiyor bile o yüz lirayı, vermek istemiyor. Ama sigorta çok önemli. Bugün sadece işte sağlığımızla ilgili, kullandığımız eşyalarla, sahip olduğumuz şeylerle ilgili değil, birçok kapsamlı şey de varmış. Ben de mesela Twitter olayını, sosyal mecra olayını şimdi ilk defa öğrendim. Bir yaşıma daha girdim.
Evet evet, siber güvenlik poliçeleri, müthiş poliçeler dediğim gibi.
Evet evet, çok güzel. Peki şöyle bir halk arasında bir yaygın söylenti var. Mesela sigorta şirketlerinin çok uğraştırdığı ile ilgili insanlar bazen birbirleri arasında sohbetler ediyorlar. İşte ben şunu sigortalattım ama işte sigortalattığım şey yandı diyelim.
Tamam.
Onu ben sigorta şirketine anlatana kadar efendim yok sizin kusurunuz mu vardı falan filan. Yani insanların sigorta şirketlerinden çekindikleri bir bölüm de bu. Yani acaba ben sigortalattım ama hakikaten başımıza bir şey gelse bu sigorta şirketi bir bahane bulup benden uzaklaşır mı ya da sıyırır mı kendini diyenler var. Halk arasında konuşulandan bahsediyorum. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Müthiş bir yere girdin. Konu çok güzel. Benim esasında bu programı yapma Çıkış noktam bu.
Hı.
Neden insanlar buraya geliyorlar biliyor musun? Çünkü ne satın aldıklarını bilmiyorlar.
Hı hı.
Poliçeyi yaptırıyorlar bir şekilde güvendiklerini düşündükleri bir e, sigorta acentesine, banka şubesine vesaire vesaire ya da dijital ortamda poliçeleri satın alıyorlar.
Hı hı.
Ama poliçeleri satın alırken ne yaptırdıklarını bilmiyorlar. Bir tane arabayı sigorta yaptırmak istiyor. Mesela kasko yaptırıyorsun değil mi Oğuzhan?
Hı hı.
Kasko yaptırırken sigorta şirketlerinin sattıkları altı yedi tane farklı sigorta ürünü ve çeşidi var. Mesela ben senin arabanı sadece pert olduğu anda ödeyebileceğim bir sigorta yapabilirim sana. Sen beni arayıp da ya Güler bana en ucuzunu, en uygununu yap dediğinde ben tamam Oğuzhan yapıyorum deyip sana kapsamı çok dar bir poliçe de satabilirim.
Hı. Hı hı.
Ya da ben sana bütün teminatları sınırsız verdiğim bir poliçe de satabilirim. Bu senin e, neyi istediğinle bağlantılı.
Hı hı.
Sen en ucuz arayışına girip neyi satın aldığını bilmezsen ve hasar yaşadığın anda da her şeyin ödenmesini talep edersen sigorta şirketiyle tabii ki anlaşamazsın.
Anladım.
Dolayısıyla biraz önce de söylediğim gibi neyi, hangi teminatı aldığını ve ne istediğini biliyor olman lazım.
Yani sigorta bir başlık değildir. O başlığın başına veya sonuna bir şeyler geliyor diyorsun. İşte pert oluyor arabası.
Tabii.
Adam normal bir sigorta yaptırmış. Doğal olarak sigorta şirketi karşılamayınca da adam diyor ki sigorta yaptırdım ama arabamı kaza yaptığım için karşılamıyor sigorta şirketi.
Tabii.
Bunu diyemez.
Tabii. Ya da tabii mesela içerisindeki teminatların limitleri var.
Başlığını bilmesi gerekiyor diyorsun. Hı hı.
Ya, sınırsızı da var, sınırlısı da var. Orada senin neyi seçtiğinle doğru orantılı.
Anladım. Yani çünkü geçen gün bir YouTube videosu izledim.
Ya
İşte YouTube'da bazen sokakta yaşanan gariplikleri de, dünyada yaşanan gariplikleri de biliyorsunuz YouTube servis ediyor.
evet.
Adam arabayla giderken uçak pistinden çıkıyor, adamın arabasına çarpıyor. Şimdi adam gidip sigorta şirketi benim arabama uçak düştü üstüne ya da arabama uçak çarptı diyebiliyor mu? Mesela bu kapsamı da illa eklemek zorunda mıyım? Ben mesela düşünüyorum. Benim hiç düşünsem aklıma gelmez arabama uçak çarpacağım. Adamın çarptı. Şimdi sigorta şirketi burada ne yapıyor? Uçağı da belirtmek zorunda mıyız orada?
Hava taşıtları çarpması diye bir teminatımız var.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Abi hepsini yazmak lazım demek ki. Şirket kurarken de öyle biliyorsun, bir sürü şey alıyorsun ya yanında.
Hepsini yazmak lazım.
Turizm, inşaat, <laughs> bilmem ne abi bir gün olur diye. Sigortada da bu kadar kapsamlı bakmak lazım galiba.
Kesinlikle. Mesela bak şuna da dikkat etmek lazım. Şimdi giriyorsun. Son günlerde artık iklim değişikliğini biliyoruz.
Evet.
Dünyanın en büyük bizim global sorunumuz iklim değişikliği.
Maalesef yakında çok.
Artık yağmur yağmıyor ya birden dolu yağmaya başlıyor.
Hı hı.
İşte tsunamiler oluyor vesaire vesaire.
Hı hı.
Bu tip durumlarda sel seylap teminatı, su basıyor.
Hı hı.
Geçenlerde benim başıma geldi.
Hı hı.
İşte benden sigortalı değil ama bir tanıdığım, yakınım kasko yaptırmış.
Hı hı.
Kaskosunu yaptırırken tabii o güvenerek yaptırmış ama e, poliçenin içerisinde sel e, teminatı yok.
Hı.
Olmadığı için araba tamamen e, elektronik sistemle çalışan bir araba. Egzoz borusundan arabanın içerisine su giriyor ve sigorta şirketi ödeme yapmıyor.
Hayır.
Çünkü poliçesinin içerisinde sel teminatı yok. Bu böyle bir şey.
Enteresan. Yani detayları bilmek lazım.
Ya bu böyle bir şey. Detayları bilmek lazım. Yani neyi aldığını bilmek lazım. Ya çıkış noktan, odak noktan en ucuz, en uygun poliçeyi bana ver demek ya da bana hesapla demek, yarını düşünerek hareket etmek lazım.
Hmm. Yarını düşünerek hareket edip eşeği sağlam kazığa bağlayacaksın. Konu bu yani aslında galiba.
Evet.
Peki sigortacılar söylüyor mu bunu? Bakın efendim uçak da çarpabilir, onu da ekleyelim mi falan diyorlar mı? Gerçi bunu deseler de bizim millet şey der. Ya bunlar da ne iteleyeceklerini şaşırdılar falan derler. Ama bakınca yaşanıyor bunlar.
Kesinlikle.
Oluyor yani, başa geliyor. Çok enteresan. Şeyi çok merak ediyorum. Hazır dedikoduya başladık, onu da sorayım. <laughs> Bu bacağını man- sadece şey yapan mankenler vardı böyle sigortalatan. İşte ne bileyim omuz, omuz başını sigortalatanlar vardı. Bu normal mi mesela?
Ya şöyle Oğuzhan, bu bütün programlarda, yaptığım bütün programlarda bu konu mutlaka geçiyor.
Ben... Hı hı.
Biz buna ferdi kaza sigortası diyoruz. Esasında bu şu değil. Ee, ya ben bacağımı sigortalattım, saçlarımı sigortalattım, ay tırnaklarımı ne güzel sigortalattım diye bir <laughs> ürün değil bu. Bu ferdi kaza poliçesi. Ferdi kaza poliçesiyle senin bütün organların esasında e, kazaya karşı sigortalı.
Anladım.
Onlar da bir sıkıntı yaşadığın anda e, şirket sana poliçendeki teminatların, limitlerin doğrultusunda ödeme yapıyor.
Hmm. Anladım. Aslında yani konu biraz magazinselleştiriliyor. Sadece bacağı ya da işte başka bir uzva vurunca konuyu anladım.
Evet, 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 öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Süper ya, ne güzelmiş.
Evet. Evin sigortalı mı?
Evim sigortalı tabii. Sigortalıdır evim. Niye sigortası olsun? Sigortalı mı çocuklar? Sigortalı. Evim sigortalı.
Şey, mekan çok güzel, evini düşünemiyorum. Nasıldır? Bir sürü detayların vardır diye tahmin ediyorum.
Var. Çok ince detaylar var ve o detayların sigortada detay olarak belirtilmediğini düşünüyorum şu anda. <laughs> Belirttik mi her şeyi belirttik. Meteor çarpmasına karşı bile değil mi sigorta?
Şimdi sen soracaksın çocuklar var değil mi diye, var diyecekler ama bence sen kendin birebir bakmalısın.
Şimdi ev sigortalı mı diyorsun? Ben de evet sigortalı diyorum. Hatta çocuklara sorup öğreniyorum ama mesela dedik ya işte adamın arabasına uçak çarptı şu bu. Ya benim evde sigorta konusunda ne kadar ileri gitmem lazım? Ne bileyim meteor düşmesine karşı falan bir şey yap.
<laughs> Yok yok, hayır.
Olabilir sonuçta.
Hayır hayır. Öyle değil. Çok o kadar meteora falan git, o kadar ileri henüz değiliz ama e, teminatlar açısından değil de şöyle de bir sıkıntı var.
Hı.
Sigorta sektöründe ya da poliçelerin içerisinde eksik sigorta ya da aşkın sigorta diye bir durum var.
Aa.
Ya sen e, tamamen bu poliçeler yapılırken sigortalı beyanına dayanarak biz yapıyoruz poliçeleri. Örneğin senin evinde işte beş tane televizyonun vardır, ultra sistemdir ve rakamları çok çok yüksektir.
Hı hı.
Ama normal bir evde daha mütevazidir, bir tane televizyon vardır, belki iki tane vardır. Sen şimdi bunu karşı tarafa bırakırsan ve senin evindeki detayları söylemezsen sana ortalama bir poliçe yapılır.
Hı hı. Anladım.
Ama yarın öbür gün senin evinde bir hasar olduğu zaman ve onlar yok olduğunda tabii ki talep edeceksin.
Bu sefer sigorta şirketi sana der ki ama sen bunu beyan etmemişsin. Yani buradaki değer düşük.
Hmm.
Eksik sigorta.
Anladım. Yalnızca duvarları, kirişleri ve kolonları değil, evin içindeki elektronik cihazları, her şeyi kapsayan bir şey yapmak lazım.
Tabii ki, tabii. Ay, kesinlikle, kesinlikle.
Çok mantıklı. Tabii biz çünkü çerçeveye ve direkt kabuğa bakıyoruz yani. Evse işte o duvardır, o kapıdır, o kiriştir.
Yok yok değil, değil işte öyle değil.
Yok, içindeki her şey aslında onun içine dahil edilebilir diyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle dahil edilebilir.
Harika.
Mesela bak şöyle bir örnek vereyim. Bu çok uç uç bir şey ama biraz önce dedim ya küçük küçük hizmetlerimiz var.
Hı hı.
Mesela konut sigortalarında şimdi ne var biliyor musun? Evine misafir geldi.
Hı.
İşte çocuklu bir aile ya da büyük de olabilir. Ee, misafirlerden bir tanesi yaralandı, bir sağlık sorunu yaşadı. Ya da onun herhangi bir şeyine, bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Oldu mu bu arada gerçekten?
Ya da onun herhangi bir şeyine, bir e, malına vesaire zarar geldi. Senin konut poliçen bunu ödüyor biliyor musun?
Yani misafir yok. Bana bir faydası yok. Onun ödemesi de olur. Bizim Emir geçen gün bizim evde <laughs> top oynuyor çocuklar benim evde. Vurdu kafayı demire. Gerçekten Allah'tan doktor da vardı aramızda. Doktor dedi ki yani kafasını vurduğu için bir şey olmaz. Emir bizim programları izleyenler bilir. Yani mesela ona faydası olacaksa tabii çok sevdiğim birisi faydası olsun da her misafirime de faydası olmasın. Ama bunu öğrendiğimde iyi oldu. Çocuklar yarın bir gün bende misafir olduğunuz zaman başınıza bir şey gelirse gördüğünüz gibi konu bende artık.
E, yok yok.
Bunu da ekletelim lütfen poliçeye. Güzel bilgiler.
Evet.
Ne güzel ya.
Çok güzel.
Her şeyin bir kolayı varmış.
Var, kesinlikle var. Ya hayatı sigorta poliçeleri o kadar kolaylaştırıyor ki.
Harika.
Zaten benim giriş anonsum da öyledir. En büyük endişelerin basit çözümü sigorta.
Evet, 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 evet. Ya cümle içerisinde.
Slogan gibi oldu ama hakikaten öyle ama.
Slogan gibi ama çünkü öyle slogan da zaten aslında sigortaya yalnızca bir şirketin işte sizin e, sağlık sigortanızı yapması ya da eşyalarınızı, mallarınızı sigortalaması ile ilgili bakmayın. Sigorta mesela hayatımızın her alanında kullandığımız, kendimi ben sigorta garanti altına aldım dediğimiz cümleler de çok fazladır.
Her alanında.
O yüzden ne kadar güzel detaylarını öğrenmem iyi oldu.
Biraz senden konuşalım mı?
Olur da.
Oğuzhan bir gününü nasıl geçiriyor?
Yani bir günüm işte kazasız belasız <laughs> diye saçma oldu. Koşturuyoruz, YouTube'çuluk yapıyoruz. Yeni medyada programlar çekiyoruz. Ayrıca konserlerimiz oluyor, söyleşilerimiz oluyor. Yani haftanın yedi günü çalışıyoruz, koşturuyoruz. Şu anda tam olarak bunu yapıyoruz. Belki bir gün emekli oluruz da rahatlarız diye.
Çok popülersin.
Estağfurullah.
Çok büyük bir hayran kitlen var.
Sağ olsunlar.
Ee, pek çok kişinin arzu ettiği bir yerdesin. Bundan sonra Oğuzhan ne düşünüyor? Yani e, daha farklı kaç level daha atlayacaksın?
Aklımıza çok fazla level'lar, stage'ler var ama e, tabii bu bizimle alakalı bir şey değil artık. Çünkü biliyorsunuz bütün dünya çok enteresan bir dönemden geçiyor şu anda. Biz keşke dediğimiz birçok şeyi yaptık, birçok hayalimize kavuştuk. Şükürler olsun.
Daha büyük hayallerimiz var ama artık bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Dünyanın yapabileceği bir şeyler var. Yani biz büyüyebileceğimiz kadar büyüdük ve çok daha büyüyüp çok daha fazla insana ulaşıp çok daha fazla insanla birlikte çalışmak ve temas etmek istiyoruz. Fakat artık konu bizden çıktı. Dünyanın e, alacağı şekille alakalı olacak devamında bizim ilerleyeceğimiz projeler. O yüzden umarım güzel günler bizi bekliyordur. Savaşsız, şöyle insanların sakin kalabildiği, insanların refah düzeyinin yukarıda olduğu bir dönem gelir de biz de devam ederiz.
Evet. Sağ ol.
Onun dışında şu dönemde yapılabilecek her şeyi yaptık sanıyorum kendi adımıza.
Oğuzhan, benim genelde programlarımda sorduğum bir soru var.
Hı hı.
Kendini nasıl güvende hissedersin? Güven demek ne demek senin için?
Yani o anda ihtiyaç duyduğunuz ana kadar tanımlayamadığımız, farklı farklı yerlere koyduğumuz ama tam olarak güvene ihtiyaç duyduğumuz anda ne olduğunu öğrendiğimiz bir şeydir benim için. Ve o an geldiğinde anlarız birine güvenip güvenmeyeceğimizi ya da bir ortama güvenip güvenmeyeceğimizi. O yüzden öncesinde büyük büyük konuşamam. Çünkü hep böyle büyük büyük konuştum. Güven şudur efendim, güven şunu gerektirir efendim dedim. Başıma gerçekten güvenle ilgili bir mesele geldiğinde o söylediklerimi, o söylediklerimin altında ezildim. O yüzden e, maalesef çok başlık bir şey söyleyemeyeceğim güvenle ilgili.
Çok savunmasız olduğun alanlarda, anlarda kendini nerede böyle bulmak istersin, kaçmak istersin? Güvende olduğun, olmak istediğin yer.
Benim aidiyetim evimdir.
Evet.
Her zaman öyledir. Birçok insan için de öyledir eminim. Ama dediğim gibi güveni başlık olarak alıp konuşursak o zaten sekiz saat sürer. Onu benim programda yapalım.
Tamam.
Ama kendimi gerçekten güvende hissettiğim tek yer aidiyetim evim. Dışarıda tatile gittiğim zaman bile, dünyanın en güzel manzarasını izlerken bile o akşam evimde olmak, evimde uyumak isterim. O yüzden ev benim için çok farklı bir aidiyet, farklı bir güven.
Oğuzhan, o kadar güzel mesajlar verdin ki çok büyük bir kitlen var ve e, bizim de ulaşmak istediğimiz bir sürü yer vardı.
Oh, teşekkür ederim.
Hepsine değindin, vakit ayırdın. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Ne güzel şeyler öğrendim.
Çok güzel ağırladın bizi. Ben de teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğin için.
Estağfurullah, ne demek, her zaman.
Bugün de programımızın sonuna geldik. Haftaya başka bir konu ve konukla karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.